Merhabalar.
Merhabalar.
Nefes Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek'in erken seçim iddiaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
İddia demeyelim de buna aslında. Merhabalar bu arada. YouTube yayınında ben de izledim. İşte diyor ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir doğalgaz müjdesi duyurdu diyor. Bu müjdenin ardından ben kesin ve kesin erken seçim bekliyorum diyor. Erken seçim yükleniyor diyor. Hatta böyle de bir başlık atmış. Ama toplumda bir erken seçim talebi olabilir muhalefet seçmeninde. Ama iktidar tabanında, Milliyetçi Hareket Partisi'nde, hatta şu anki konjonktür itibariyle DEM Parti tabanında veya DEM Parti yönetiminde bile erken seçim talebi yok. Çünkü bir sürecin içerisindeyiz. Terör örgütü kendini feshetmiş durumda. Aynı zamanda hükümet ve ABD Başkanı arasındaki uyumu da herkes görüyor, izliyoruz net bir şekilde. Gayet iyi ilişkileri var. İş dünyasında ise muhalefetin istediği gibi bir erken seçim talebi yok. TÜSİAD'a bakmayın, TÜSİAD eskide kaldı. Hal böyleyken iktidar bu kadar güçlü olduğu bir dönemde neden erken seçime gitmek istesin? Kaldı ki son yerel seçimlerde de birçok belediyeyi kaybetmiş durumdalar. Yani şu an erken seçime gidecek olsalar Ekrem İmamoğlu belki aday olamayacak. Ama Ekrem İmamoğlu'nun yerine gelecek Özgür Özel veya Mansur Yavaş, hatta Naci Görür aday yaptılar diyelim. Onun bile kazanma potansiyeli var. Hal böyleyken DEM Parti ile bir sürecin içerisindeyken neden erken seçime gitsinler? Bu süreç tamamlanır. Bu sürecin sonunda Şamil Tayyar'ın dediği gibi eğer ki DEM Parti de Cumhur İttifakı'nın bünyesine katılırsa, bunu tamamlarlarsa belki o zaman erken seçime gidebilirler. O erken seçim de yine 2026 olmaz. 2027'nin belki sonbahar olur. Ona da diyor ki Özgür Özel biz karşı çıkarız diyor. Özgür Özel biz erken seçime gitmeyiz diyor. Ama mecliste gerekli sayıyı DEM Parti ile, Milliyetçi Hareket Partisi ile ve AKP'nin kendisiyle sağladıktan sonra Özgür Özel'in veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin de pek bir önemi orada kalmayabilir. Yani erken seçime istedikleri anda giderler. Bunu geçmişte gördük. Muhalefet ise canlı tutmaya çalışıyor. Erken seçimi sürekli gündeme getirmeye çalışıyor. Bunun amacı ne? Şu anda tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu unutturmamak.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.